İstanbul'un simge yapılarından olan Tarihi Kapalı Çarşı'da restorasyon çalışmaları devam ediyor. Peki çalışmalar ne durumda? Detaylar haberimizde.
Hem tarihi yapısıyla hem de yapılan ticaretle İstanbul'un simgesi olan Kapalı Çarşı 560 yıldır ayakta. Uzun yıllar daha ayakta kalması için restore ediliyor. Çalışmalarsa bütün hızıyla devam ediyor. Restorasyon için Anıtlar Kurulu onayıyla başlayan projeye 70 milyon lira bütçe ayrılmıştı. Önce sel baskınlarına karşı tavan ve zemin tadilatı tamamlandı. Ardından tavanlarda ince kalem işlemesi çalışması başlatıldı. 40 kişiden oluşan ekip çarşının tavanını adeta ince ince işliyor. Yok olmaya yüz tutan kalem işçiliği usta ellerde yeniden hayat buluyor. Yaklaşık %15'i tamamlanan işlemelerin aslına uygun şekilde yapılması için çaba gösteriliyor.
Kapalı Çarşı'da kalem işçiliğinin ardından sıra işte burada açıkta bulunan kablolara gelecek. Ekipler bu kabloları da Basparan isimli bir sisteme entegre edecek ve Kapalı Çarşı buradaki kötü kablo görüntüsünden de kurtulmuş olacak.
Fatih Belediye Başkanı Ergün Turan ve Kapalı Çarşı yönetimi de incelemelerde bulundu.
İnşallah bittiğinde bugün yıllardır gözüken, son 20-30 yılda gözüken çarşıdan çok daha güzel ve geçmişin görüntüsüne çok daha uygun bir çarşı göreceksiniz. Çünkü bütün bu kablo kirliliği ortadan kalkmış olacak.
Çalışmalarınsa 2022 yılının Haziran ayında bitirilmesi bekleniyor.